Öz kütlesi sıfır nokta sekiz gram bölü santimetre küp olan tahta bir bloktan bir oyuk açılıyor. Açılan oyuğun yarısı iki virgül dört gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvıyla doldurulduğunda sistemin kütlesindeki artış yirmi gram ise oyuğun hacmi ne kadardır? Şimdi beni iyi dinle. Şimdi yaz aylarında karpuz yeriz, doğru mu? Karpuzun tam ortasından kesmiş buzdolabına koymuşlar. Ben onu açtığım zaman böyle ortasında böyle çekirdeksiz bir bölme vardır. İşte o bölme, çekirdeksiz bölmeyi elimdeki kaşıkla bir oyuk açıyorum. Açmış olduğum oyuğun hacmi kaşıkla çıkartmış olduğum karpuzun hacmine eşittir. Ben bunu kaşıkla da çıkartabilirim, çatalla da çıkartabilirim, bıçakla da çıkartabilirim. Sonuç olarak şekle bağlı değil. Öyleyse ne kadar oyuk açıyorsam açılan oyuğun hacmiyle atılan maddenin hacmi aynıdır. Buradan yola çıkarak bak ne yapıyorum. Bir tane tahta çizelim. Bakalım burada bir tahta blok çizelim. Şimdi bu tahta blokta bir oyuk açalım. Şöyle bir oyuk olsun. Şu şekilde bir oyuk olsun. Diyor ki bu tahta bloğun öz kütlesi sıfır virgül sekiz gram bölü santimetre küptür diyor. Şimdi dikkat. Açılan oyuğun yarısı diyor. Bak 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 burası çok önemli. Yarısı. İşte ben bunun içerisine bir sıvı doldurayım ama yarısına kadar doldurayım. Doğru mu? Yani o zaman bu da D sıvı iki virgül dört gram bölü santimetre küpmüş. Şimdi beni çok dikkatli dinle. Çok soruyu böyle çözeceğiz. Şimdi delta M kütledeki değişim eşittir. M eklenen eksi M atılandır. Ya çok mantıklı bir şey söyledim ben. Ne kadar madde ekledim, ne kadar madde çıkardım farkı kütledeki değişmedir. Şimdi ne kadar oluyormuş kütle artışı? yirmi gram. Görüyor musun? yirmi gram eşittir. Ne ekledim ben? Sıvıdan ekledim. Ne kadar ekledim? V bölü iki kadar D sıvı ekledim. Doğru mu? Çünkü yarısı diyor. Bunun toplam hacmi V ise burası V bölü ikidir. Peki eksi V kadar ne yaptım ben? D tahtadan attım.
O zaman yirmi eşittir V bölü iki çarpı iki virgül dört eksi V çarpı sıfır virgül sekiz. O zaman yirmi eşittir bir virgül iki V eksi sıfır virgül sekiz V dersem yirmi eşittir sıfır virgül dört V yapar. V o zaman elli santimetre küp hacimde bir parça çıkarmışız demektir. Sorun var mı? Anlaştık.